Kainat yoktu ve kainatı Allah yarattı. Mekan yoktu, mekanı Allah yarattı. Zaman diye bir kavram yoktu ve Allah Celle Celaluhu zamanı yarattı. Mekanla beraber Allah zamanı yarattı. Ve Allah Celle Celaluhu bilinmek istedi ve insanı yarattı. İnni cailun fil ardi halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurdu ve o muhabbetullah'ın, Allah Celle Celaluhu'nun sevgisinin gereği olarak Allah insan yarattı. Eşrefi mahluk olarak, ahseni takvim olarak insanı yarattı. İşte biz o insanlardan biriyiz. Astrofizikler diyorlar ki 400 milyar galaksi var. Bizim galaksimiz biliyorsunuz Dünya, Mars, Jüpiter, Neptün, Plüton, bunların bulunduğu bir sistem var. Bunların bağlı olduğu bir samanyolu var. Bu samanyolundan evrende 400 milyar tane var diyorlar. 400 milyar. Bu tahmini rakam. Onların söylediği tahmini bir rakam. Böyle bir kainatın içerisinde dünya nokta dahi değil. Denizin içindeki bir damla dahi değil. Yani bizim fiziki olarak küçüklüğümüz, büyüklüğümüz hiçbir önemi yok. Çünkü atomun içine girdiğiniz zaman da atomun içinde aynı bu evren kadar, bu kainat kadar başka bir kainat kapısı açılıyor size. Bizim bünyemizin, hacmimizin, kütlemizin hiçbir kıymeti yok. Neyin kıymeti var? Ben hiçbir yere sığmadım diyor Allah Celle Celaluhu. Nereye sığdım? Müminin kalbine sığdım. Müminin gönlüne sığdım.